E hadi Kader oyalanıyorsun, hadi geç kalacağız.
Ya ben bir tuvalete gideceğim, ondan sonra geleceğim. Siz gidin.
E tamam hadi git gel, bekliyoruz. Kader. Ayağındakiler ne?
Kızım böyle gezinilir mi? Manyak mısın sen? Donarsın.
Ya
Botların nerede senin Kader?
ben onları eskiciye satmak zorunda kaldım.
Palton da yok. Niye böyle bir şey yaptın ya? Sabahtan beri bu yüzden mi oyalanıyordun? Bana bak Kader, doğruyu söyle, elimde kalacaksın. Çok sinirlendim.
Ya Songül kızma ne olur. Ben annemi aramak için telefon kartı aldım. Kader yine mi?
Evet, yine tabii ki. Ah Kader ya, ah! Al benim paltomu giy. Benim kalın hırkam var.
Ya saçmalama, sen üşüyeceksin.
Giy dedim. Ayakkabılarını da çıkar.
O kadar da değil Songül ya.
Ya kimsede fazladan ayakkabı yok mu?
Yok vallahi.
Hadi.
Çantamı al.
Param var değil mi Zeyno?
Akbilim var. Şuradan otobüse biner giderim.
İyi tamam.
Sen de kolejine yürüye yürüye gidersin artık. Ama Zeyno sürünsün değil mi? Zeyno çünkü bunlara alışkın. Çünkü babası Zeyno'ya bu kaderi layık görmüş.
Babam ölmeden önce ödemiş okul paramı. Yoksa benim de param yok biliyorsun.
Hmm.
İpek
Şunun ayakkabılarına bakın. İyi bir de beyaz çorap giymiş.
Ya kızım biraz saygılı olsanıza. Bizim sizin gibi öyle 5-10 ayakkabımız yok.
Kimse eskilerini vermiyor mu artık size ezikler?
Ulan bununla bile alay ediyorsun. Sen ne kadar terbiyesiz bir kızsın ya. Bırak. Sen nasıl bir kızsın?
Songül! Songül! Defne!
Bırak.
Ne oluyor gene ya?
Ay beyaz çorap mı giyilir ya? Kezolar.
Kızım siz ne istiyorsunuz Songüllerden? Niye uğraşıp duruyorsunuz abi bu kızlarla? Gidin şuradan. Defne gidin. Kader senin ayakkabın... Senin montun niye kaderde? Sen üşümüyor musun böyle hırkayla?
Hayır üşümüyorum. Ben verdim Kader'e.
Niye? Bir tane daha giyseydin. Böyle olmaz ki Songül. Okul çıkışında gidip alalım bir tane.
Ya istemiyorum palto falan Güney. Anlamıyor musun? Almayacağız.
Ya başlayacağım senin tribine ha. Allah Allah. Tamam lan. Al. Ben de giymiyorum o zaman. Tamam. Oldu mu? Üşünecekse beraber üşürüz. Tamam mı?
Ya saçmalama, giy montunu.
Hayır. Ne?